Merhaba arkadaşlar, ben Sefer. Delirdim Baba kanalına hoş geldiniz. Merhaba diyenler diye girmedim. Çünkü bugün arkadaşlar birazcık uzun yani biraz ifşa işleriyle uğraşacağız.
Bugün sizlerle bazı insanların hala anlamak istemediği bir konuyu konuşacağız.
Abi. Hı, tamam. Bugün arkadaşlar Genç Hane isimli YouTube kanalını inceleyeceğiz arkadaşlar. En son attığı video değil galiba, tam hatırlamıyorum. Bot muyum yeter artık diye bir video attı kendisi. Ve arkadaşlar bu video çok fazla izlendi. Hatta trend videosu oldu. Trend videosu kanal çıktı yani. O kadar çok izlendi. Bu çocuk arkadaşlar babasının ailesinin durumu pek iyi değil. Ondan sonra çocuğun boyu biraz kısa. Aslında kısa, biraz değil, kısa. Liseye gidiyor kendisi ve cidden çok üzülüyor bu duruma. Ve onu izleyenler onunla dalga geçiyor ailesinin durumuyla, onun fiziksel durumuyla. Şimdi bu videoyu az bir şey izleyip çıkacağız. Genç Hane'nin abonesini görmüşsünüz belki, daha demin bir fail oldu. Yine de göstereceğim. Ve bot mu değil mi bu cevaba yanıt arayacağız arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar bu insanların ailemin durumuyla dalga geçmesi yetmediği gibi benim fiziksel durumumla dalga geçmesi. Abi hani ben böyle olmak istemem. Allah'ın şeyi. Abi ister inan ister inanma ben liseye gidiyorum. Hani istediğinde yani inanıp inanmaman seni bir şey değiştirmez. Al. Hani öğrenci kartımı da göstereyim. Abi al. Öğrenci kartım da burada. Hani senin inanıp inanmaman hiçbir şey değiştirmez. Yani ben de böyle olmayı istemezdim yani.
Arkadaşlar lise gitmiyor diyenler varsa işte şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika. Ayarlar. Şunun otomatik oynat. Kalite hız. Şuradan girelim. Şuradan 0.5 yapalım şunu. Şöyle yapalım. Şunu da şu öğrenci kartına gelelim beyler.
Seni inanıp inanmaman hiçbir şey değişti.
Şöyle gelelim.
Hani seni inanıp inan
Bakın arkadaşlar.
öğrenci kartımda
Bir dakika. Şu şekilde biraz geri alalım.
öğrenci
Sınıfı 9I. Yani şu an 4 artı 4 artı falan 5 4 6 4 6 falan oldu ya. Kendisi şu an 9, lise 1 oluyor arkadaşlar. Numarası 10.213. Adı Mehmet. Soyadı Kaymak. Sınıfı 9I. Yani bu kendisinin liseye gittiğini açıklıyor arkadaşlar bizlere. Şuradan hızını hemen normal yapalım. Okey. Devam edelim.
kartımda ama istemezdim yani. Her şeyin zayıf noktasını bulmaya çalışıyorum. Abi ben böyle kısa olmak istemezdim yani. Yani tabii ben de uzun olmak isterdim ama elimde olan bir şey değil ki. Yani bu yetmezmiş gibi hem bot diyorlar hem ailemin durumuyla şey yapıyorlar. Abi daha ne diyeceğim ya? Ne diyeceğim abi ya? <laughs> Abi sen bilip bilmeden niye konuşuyorsun? Belki benim bir hastalığım var. Abi ben yeminimi ettim. İster inan ister inanma. Al yine inanmanız için Kur'an-ı Kerim'e el basacağım. Abi cidden moralim çok bozuk. Ben video çekiyorum, emek veriyorum. Like'ım dislike'ımdan. Allah'ım yarabbim ya. Abi sevmiyorsan izleme beni. İzleme. Amacınız ne yani? Fake hesaplarla adıma ifşa yapınca ne geçiyor elinize?
Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi bu kadar izlememiz yeter. Kur'an'a falan el basıyor. Zaten bunu Gençhane'nin şeyinden, Gençhane'nin efendime söyleyeyim kanalından full versiyon izleyebilirsiniz. Şimdi geldik sıra Gençhane bot mu? Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz burayı. 210.000 abonesi var kendi Mehmet arkadaşımızın. Burada 124.000. Burada 59.000. 60.000'e yakın yani. Bu kadar seviyesiz olabiliyor bazı insanlar. Cidden bu kadar seviyesiz oluyorlar. Şimdi Gençhane'nin kanalına girelim. Bu video çekimden dolayı galiba kasmalar var. Şimdi Bakın arkadaşlar, buradan görebilirsiniz. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Kaç TL kazanıyorum gibisinden şey yapıyor burada. Video çekmiş ve bu videoyu 11.100, pardon, 112.115 kişi izlemiş. Yani 120.000, 210.000 şey abonesi var. 112.000 bu sadece bu video izlenmiş. Bu video 1 milyon 839 bin 922 kişi izlemiş. Ve bu video 4 gün önce atılmış. YouTube para mı aldı? YouTube paramı aldı. Aldım. Çok garip bir video yazmış, oraya bir şey yazmış. Bu videoyu 3 hafta önce 1 milyon gibisinden bir izlenmesi var. Okula bir gün kala 571 bin. PewDiePie ile konuştuğum eski videolar. 100 burada da yani eski videolarda düşüyor 23 bin mesela bir ay. Bir ay önce 154 bin, bir ay önce 141 bin. Yani izlenmesi de var, izlenmemesi de var. Seneye görüşürüz. Kestim. Gerizekalı. Neyse, bir ay önce 49 bin, 31 bin. Cenabet yok. Böyle şeyler var. Böyle izlenmeleri var arkadaşlar kendisinin. <laughs> İşte böyle. Ondan sonra burada abonesini görebiliyorsunuz. Ardından mesela bu videosu 21 saat önce atmış. 150 bin, 222 bin. Yani çok ciddi rakamlara ulaşmış. Hatta şu videosu 394 bin izlenmiş. 210 bin abonesi var arkadaşımızın. 1 milyon 839 bin 922 ne demek abi? Yani 210 bin kişi bot olsa diyelim, hadi hepsi bot, hepsi. Abonelerinden gördünüz. Tamam mı? Abonelerinden gördünüz ve girdiniz bu şeye, bu videoya. Ama diğer şu mesela bu video bir ay önce 141 bin kişi izlenmez. Yalan mıyım şimdi? Şu video 3 hafta önce 1 milyon 446 bin falan izlenmez arkadaşlar. Birazcık şey olalım. İnsaflı olalım. Böyle çok fazla şey yapmayalım lütfen. Böyle insansızca İşte böyle insafsızca, böyle ahlaksızca, çok saçmalaya saçmalaya bir şeyler yapmayalım arkadaşlar. Çocuk üzülmüş, ağlıyor burada. Yani cidden çok üzen bir şey. Neyse arkadaşlar. Beni izlediyseniz ki izliyorsunuz umarım. Neyse arkadaşlar. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve daha sonra abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer abone olursanız beni çok çok ama çok sevinirsiniz. Bay bay.